Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Kusura bakmayın, tabii ki sizlerle Minecraft oynayacağız. İnşallah bir sorun çıkmazsa, bir sorun çıkarsa beter olduk diyelim. Yanımızda bir sürpriz konuğumuz olacak. Gelebilir. Yanımızda tabii ki yapı kapışması yapmak için hemen şuradan bir duvar alıyoruz. Gördüğünüz üzere duvar tamam. Tabii ki yapı kapışması yapacağız. Tabii ki yanımıza şey gelecek. Regaib. Ama gelmek isteyen biri varsa da gelebilir yani. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere duvarımızı yapıyoruz yavaştan. Sen niye gelmedin? Arkadaşlar şu anda arkadaşım yani kardeşimdi. Öne gelecek kişi yani gelemiyor. O zaman bu kapışma duvar olsun. Hafta sonu bizzat söz veriyorum ki çekeceğim videosunu. Bakalım en güzel ev yapan taraf hangi taraf olacak? Yavaştan şimdi. Bak abi. Yavaştan biliyorsunuz. Warden gelecekti oyuna. 1.17'de gelecek diye açıklandı. Gelmedi. 1.18 ertelediler. Gelmedi. 1.19'da gelmezse Mojang'ın dermişem. Gel lan buraya. Şu anda gördüğünüz üzere Bu arada shader mod kullanayım mı kullanmayayım mı arkadaşlar, yoruma yazın. Şu anlık size göre size bir şey göstereceğim. Bir büyü bunun aynısını yap. Belki yapanlar biliyordur. Belki de bilmeyenler vardır. Hemen göstereyim. Şu anda şey yaptım arkadaşlar. Arkadaş seslerden dolayı kusura bakmayın. Tabii ki de şunları belki bilmeyenleriniz vardır. Açıktan anlatam. Şu anda seslerden dolayı F3 kullanıyorsunuz. Steve Help basınca bakın ne olacak. Ne, eşleşmedi mi? Eşleşmedi dedi. Aga ne ki lan yanlış. F3 Steve Help boss. Eşleşmiyor diyor. Neyse. Anlamadım. Arkadaşlar şu anda şu komutu yazarsanız belki olabilir. Ama benimkinin eşleşmedi diyor nedense. Belki siz yapabilirsiniz. Bir ara oluyordu. Neden olmadı bilmiyorum. Neden olmadı bilmiyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz eğlenceli ve adam öldürmeli geçecek. Tahmin edin nedir? Yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.